3, 2, 1.
Paris
Milan.
Manchester United.
Saint-Germain. Milan, Paris Saint-Germain, Manchester United. Zlatan.
Doğru. 3, 2, 1.
Inter.
Real Sociedad.
Manchester City. İzleyicilerimize de yorumları bırakalım bilemediğimizde. Mesela burada varsa öyle bir futbolcu izleyicilerimizden bekliyoruz.
O ne ya? Aynen.
Hani iyi takım söyleyin dedi. İlk söyleyen Sociedad oldu.
Abi gerçekten.
Farkında mısın?
Tamam, şimdi gör o zaman sen.
Hadi.
3, 2, 1.
Eibar.
Chelsea.
Feyenoord.
Eibar.
Eibar'lı bana 3 tane futbolcu söylesene. Tamam, bağımsız. <laughs> Bak bağımsız bana Eibar'lı 3 futbolcu söylesene.
3, 2, 1.
Inter.
Barcelona.
Manchester City.
3, 2, 1.
Juventus.
Chelsea.
Tottenham.
3, 2, 1.
Bayern.
Marsilya.
Parma.
Abi.
Marsilya Parma. Ya sizi tebrik ediyorum ya.
3, 2, 1.
Milan.
Ajax.
Barcelona.
Rijkaard teknik direktör Barcelona.
Rijkaard teknik direktörlük yaptı ama kabul edelim mi? İki rakibimize soruyoruz.
Edeceğiz mecbur. Yoksa oyun
Edelim ya.
Edelim ya.
bitmez.
Edelim ya.
Edelim hadi Gökhan
Tamam.
Aynen edelim.
1-1 kabul ediyoruz.
1-1 hadi iyisin.
3, 2, 1.
Roma.
Inter.
Roma dedin.
Bir daha.
Evet.
3, 2, 1.
Arsenal.
Lyon. Özkan <laughs> kal geldi abi Özkan'a.
3, 2, 1.
Bayern.
Manchester City.
Valencia. Cancelo.
Doğru. 1-1-1 oldu. Son oyuncuya geçiyoruz.
Nereden aklına geldi Cancelo ya?
Valencia deyince işte oralardan.
3, 2, 1.
Roma.
Chelsea.
Liverpool.
Roma, Liverpool. Salah.
Doğru.
Bravo Müjdat.
Doğru ya. Doğru lan.
Salah.
<laughs> Ağzına sağlık.
Doğru. Doğru.